Ahmet, bu oyunun adı ne?
Çikolata bardak.
Gel şuradakini alalım.
Ahmet, bu oyunu kiminle oynuyorsun şu an?
Cam ablamla birlikte.
Canan ablanın adı ne? Canan ablanın adı ne?
Şimdi bir tanesi ama düzeltme elinle. Bunlarla düzeltmeliyiz. Gel şuradakini alalım, uzaktakini. Olmadı. Üste koyalım. Şunu alalım. Dur, dikkat et, dikkat et, düşüyor. Tekrar almaya çalışalım. Çek. Tamam. Hı. Hı.
Böylece yine böyle düzelttim.
Tamam. Yok sen kendin... Heh.
Ahmet, bardaklarla ne yapıyorsunuz siz şu an?
Dur. Elini düzeltme.
Dokunma. Bardaklarla ne yapıyorsunuz?
Bardak.
Yavaş alalım Ahmet, yavaş. Dur yavaş ol. Yavaş ol, dökülecek, dur. Heh. Bak son bir tane kaldı.
Belli bal.
Arası çok açıldı onun. Olabilecek mi?
Belli.
Allah. Dur.